De.
Merhaba arkadaşlar. Burak'la oyun oynuyoruz. Ne oynuyoruz Burak? Şimdi ne yapıyoruz? Ne oynuyoruz? Anlat bize. Bakalım kim kapacak.
Anne sen ne?
Bunun adı ne? Ne oyunu o?
Anne sen kullan, ben yaparım.
Tamam. Ne oyunu o?
Sen az kurdu.
Oyunun adını söyle. Burak, oyunun adını söyler misin?
O.
Üçkağıtçılık yapma bak. Kendi elinle dolduruyorsun. Öyle olmaz. O zaman kazanmış olmuyorsun.
Anne.
Efendim.
Hepsini için güçlü olsun için. Anne.
Güçlü olsun diye mi?
Hı hı.
Ama öyle oynanmaz. O zaman sen kazanmış oluyorsun.
Sana
Ben kazanmış olmuyorum. Sen kazanmış oluyorsun.
gecikti mi?
Bu oyunun adı ne? Unuttum ben.
Sana kurbağa kuyuna.
Kurbağa oyunu.
Anne bu az yemiş çünkü güçlü olamamış anne.
<laughs> Anladım. Peki öyle mi oynanıyor? Nasıl oynandığını bize gösterir misin? Elimizle doldurmuyoruz ağzına, değil mi?
Evet.
Nasıl oynanıyor ama bize göster.
Anne az yemiş olursa yemez.
Burak, o oyuncak sana babanın doğum günü hediyesiydi, değil mi? Çok mutlu olmuş muydun?
Biz aslan doğacak.
Kendin istemiştin çünkü, değil mi? Ama elinle doldurma. Oyna. Nasıl oynanıyorsa öyle oyna. Öyle oynamıyorduk biz.
Anne bu çok zor yemiş.
Ben seni yeneceğim. Buraya koyacağım. Hepsini ben kapacağım.
Dur ben. Dur burada da var anne.
Hı? Hepsini atalım içine.
Anne ben de bu.
Sonra da bir tane daha var.
Ben.
Hepsini at içine. Sonra da oynayalım.
Anne diğer altta bir tane daha var.
Buradan atayım, sen oradan al. Bak böyle böyle yaparsan.
Geldi geldi.
Geldi mi? Alabilirsin şimdi. Burak, burada ne oynuyordun? Burada da arabalarını mı kaydırıyordun Burak?
Hı hı.
Nasıl kaydırıyorsun? Buradan böyle. Evet. Arabalarını bir kaydır bakalım göreyim hadi. Olur mu? Burak.
İçinde sarı kaldı anne.
Sarı mı kaldı?
Hı hı.
Çünkü içine elinle doldurduğun için. Bak onları buraya atalım.
Bak çıktı çıktı.
Evet, buraya at onları.
Çıksınlar.
Bastıkça yine alıyor ama. Basma oraya. Başka da yok.
Bende var bu.
Evet.
Bu sefer ben yedim.
Hayır, sen yiyemiyorsun çünkü hızlı yapıyorsun. Hızlı yaptığın için sen alamıyorsun. Bak benimkiler doldu bile. Yavaş yap, hızlı yapma. Hadi yap bakayım.
Ay benimki çok oldu bari.
Ama hepsi bitsin ondan sonra.
Ne dolsun burada bir çok buracık var.
Burak, bir de arabaları kaydıralım mı?
Ah.
Arabaları da kaydıralım mı? Bakalım kimin arabası hızlı gidiyor. Olur mu? Ne yapıyorsun sen?
Başka yok mu?
Neden oraya koyuyorsun tişörtüne?
Çünkü böyle gezmek için.
Öyle gezecek misin? Ama oyun oynuyorduk biz. Oyun oynuyorduk.
Burada biraz var az.
Arabaları da kaydıralım, olur mu?
Buraya az yemişsin. Sonra doymamış.
Doymamış mı?
Hı hı.
Çünkü sen ne yapıyorsun biliyor musun?
Ne yapıyorum?
Oynamıyorsun, içine elinle dolduruyorsun. Bak bunları böyle kaydıralım. Ben bunu daha çok seviyorum.
Olur mu? Benim arabam seninkinden hızlı mı bakalım mı? Onları koy, boncukları. Kimin arabası daha hızlı gidiyor gel. Çarpışma oynayalım olur mu? Bunları çıkaralım içinden. Boncukları koy buraya. Sen bir tane araba seç, ben de bir tane araba seçeyim. Sonra bunları kaydıralım.
Boncuklar burada dursun. Ha.
Bak sürekli düşürüyorsun. Önce buraya koyar mısın onları? Olur mu?